It's a great blessing in the lives of those who follow the teachings of Fethullah Gulen, because he promotes interfaith dialogue, education, and nonviolence.
Sayın Fethullah Gülen'in öğretilerini hayatlarına rehber edinen kimseler için bunun çok büyük bir lütuf olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu öğretilerde dinler arası diyalog, eğitim ve şiddetten kaçınma gibi kavramlar teşvik edilmektedir.
And I think those are all very important values.
Bunlar benim için çok önemli değerlerdir.
Opportunities for the Hizmet movement to be involved in programs that promote the common good in countries around the world and in the value of the Fethullah Gulen-inspired schools in the 160 hostile toward people of other faiths, rather than trying to meet people of other faiths. My name is Rosemary Johnston, and I'm a native San Diegan.
İsmim Rosemary Johnston. San Diego şehrinin yerlisiyim.
I have been active in interfaith events and activities here in San Diego for the past 30 years.
Son 30 yıldır da San Diego şehrinde düzenlenen çeşitli dinler arası program ve faaliyetlerde aktif olarak görev alıyorum.
I had a theology professor at the University of San Diego, Father Ron Pichens, who told me about the Pacifica Institute.
San Diego Üniversitesi'ndeki teoloji hocam Peder Ron Pichens bana Pasifika Enstitüsü'nden bahsetmişti.
Also, another professor, Dr.
Ayrıca bir başka hoca yani Doktor Florence Gilman, ki Florence ve eşinin Türkiye'ye düzenlenen kültürler arası gezilerden birine de katıldığını biliyorum.
Florence Gilman, and I know Florence and her husband had been on the intercultural trip to Turkey, and they invited me to attend one of the meetings of the Pacifica Institute.
Onlar da beni Pasifika Enstitüsü programlarından birine özel olarak davet etmişlerdi.
So I decided to do that, and that's how I became involved with the work of the Hizmet movement and with going on this trip to Turkey.
İşte böylece Hizmet Hareketi'nin çalışmalarına dahil olmuş ve sonrasında da Türkiye gezisine katılmış oldum.
It's a great blessing in the lives of those who follow the teachings of Fethullah Gulen, because he promotes interfaith dialogue, education, and nonviolence.
Sayın Fethullah Gülen'in öğretilerini hayatlarına rehber edinen kimseler için bunun çok büyük bir lütuf olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu öğretilerde dinler arası diyalog, eğitim ve şiddetten kaçınma gibi kavramlar teşvik edilmektedir ve bunların da çok önemli olduğuna inanıyorum.
And I think those are all very important values. And it's also important for people to understand that the people of Islam who follow the teachings of Muhammad are not by nature and by virtue of their belief people who are prone to violence and hostility towards people of other faith traditions and other nationalities, etc.
Ayrıca İslam dinine mensup olan ve Muhammed Peygamber'in öğretilerini takip eden kimseler, fıtrat ya da inançları gereği farklı inanç ve milletlerden olan insanlara karşı düşmanlık besleme ve şiddet kullanma gibi şeylere meyleden kimseler değillerdir. İşte insanların bunu anlayabilmesinin de çok önemli bir nokta olduğuna inanıyorum.
I think Gulen's greatest contributions to the common good are his emphases on, first of all, the importance of education.
Kanaatimce Sayın Gülen'in insanlığın ortak yararı adına ortaya koymuş olduğu en büyük katkılardan biri, öncelikle eğitime göstermiş olduğu önemdir.
His movement has been responsible for the development of hundreds of schools around the world, and also to provide an alternative view, as I said, to the prevailing view that the best way to resolve differences is by violence, and that people of one particular faith,
Öncülük ettiği hareket, dünya üzerinde yüzlerce okulun kurulmasında aktif rol almıştır. Diğer bir katkısı da, hali hazırda mikrofonu elinde tutan ve farklılıkları çözümlemenin en iyi yolunun şiddete başvurmak olduğuna inanan, kendinden başka inanca sahip insanlarla aradaki benzerlikleri takdir etmek yerine düşmanlık besleyen görüşlere alternatif bir yol sunmasıdır.
should look down and be hostile toward people of other faiths, rather than trying to People of other faiths and understand their tradition and see the commonalities between the two traditions.
İslamiyet'in Hristiyanlık ve hatta Musevilikle aralarında ortak birçok noktalar bulunmaktadır.
Like there are many aspects of Islam that have much in common with Christianity and with Judaism as well.
Sonuç olarak yapılan en büyük katkıların şiddetten kaçınma ve dinler arası diyalog değerlerinin geliştirilmesi ve ayrıca hem bay hem de bayanlara yönelik eğitimin geliştirilmesi olduğunu düşünüyorum.
So that has been the greatest contribution, I think, is to develop this value of nonviolence and interfaith dialogue, and also of education of both men and women. I think the interfaith activities are outstanding.
Yapılan dinler arası programların gerçekten de olağanüstü olduğunu düşünüyorum.
I was pleased during our recent tour of Turkey that when we went to Konya to visit the tomb of Rumi, that many of the practices that
Yakın bir zamanda katıldığım Türkiye turunda, Konya'daki Mevlana Türbesi'ni ziyaretimiz esnasında, semazenlerin kendilerini eğitmek ve terbiye olmak amacıyla yaptıkları bazı görevlerin, Roma Katolik inancındaki rahip ve rahibelerin de manastıra girdikleri zaman uyguladıkları eğitime ne kadar benzediğini görmek beni gerçekten çok memnun etti.
the whirling dervishes had to undergo in order to become a whirling dervish were very similar to the regimen that is utilized by like Roman Catholic men and women in religious life when they enter the convent or the monastery.
Belli bir oruç tutma, dua ve ibadet dönemleri vardı.
They have this period of fasting and prayer, and also his image of paradise is a banquet, and that is very similar to Jesus' image of the heavenly kingdom as a wedding banquet.
Ayrıca cennete dair Mevlana'nın benimsediği şölen ve ziyafet imajıyla Hazreti İsa'nın bahsettiği düğün şöleni imajı arasında da çok büyük benzerlikler vardı.
I believe in the value of the Fethullah Gulen-inspired schools in the 160 countries around the world.
Dünya üzerindeki 160 ülkede kurulan ve Sayın Fethullah Gülen'in öğretilerinden ilham alan okulların taşıdıkları değere canı gönülden itimat ediyorum.
During our recent visit to Turkey, we got the opportunity to visit an elementary school, a high school, and a university that were based on the teachings of the Gulen movement.
Yakın zamanda yapmış olduğumuz Türkiye gezimiz esnasında Hizmet Hareketi vasıtasıyla kurulan bir ilkokul, bir lise, bir de üniversiteyi ziyaret etme imkanımız oldu.
And you could really see the holistic nature of the curriculum. For example, at the elementary school we visited in Niğde, the children are not only being taught the three R's, reading, writing, and arithmetic, but also there was a great emphasis on music and art and physical education as well.
Müfredattaki bütüncül yaklaşım oldukça aşikardı. Örneğin Niğde'de ziyaret ettiğimiz ilkokulda öğrencilere okuma, yazma ve matematik gibi temel konuları öğretmenin yanı sıra müzik, sanat ve beden eğitimi gibi alanlarda da müthiş bir vurgu vardı.
So to create a well-rounded student, and there was equal opportunity for men and women.
Böylece öğrenciler her noktada yetiştirilmiş oluyordu. Ayrıca kızlara da erkeklere de aynı imkanlar sunuluyordu.
At Mevlana University, we saw that 70% of the student body there are women.
Mevlana Üniversitesi'ne geldiğimizde öğrencilerin %70'lik kısmının bayan olduğunu öğrendik.
So I think in light of the extremist positions promoted by the Taliban and Al-Qaeda, and the meaning of the word Boko Haram in Nigeria, when they kidnapped those girls earlier this year, Boko Haram translates as Western education is evil.
Dolayısıyla Taliban, El-Kaide ve adı Batılı eğitim haramdır şeklinde tercüme edilen Nijerya'daki Boko Haram grubu gibi aşırı görüşlü grupların benimsedikleri tavırların karşısında Hizmet Hareketi'nin bu noktada her çocuğun eğitim görebilme hakkına sahip olduğu şeklinde çok önemli bir alternatif sunduğuna inanıyorum.
So I think the Gulen, the Hizmet movement provides an important counterpoint to that, that every child has the right to an education.
Yaşanan çatışmaların nihai çözümünün bu noktadan geçtiğine, insanlara okuma yazmayı öğretme, onlardaki eleştirel düşünme kabiliyetini geliştirme, başkalarının verdiği bilgileri yüzeysel olarak alıp körü körüne inanma yerine gerçekte hakikati ya da yanlış olduğuna dair o bilgiyi analiz edebilme yetisini geliştirme gibi yollardan geçtiğine inanıyorum.
And that is really, I think, the ultimate solution to our conflicts, is to teach people how to read and write and how to think critically and how to analyze information that people give them and determine whether it's authentic or false, and not just take it at face value and presume that it's true because somebody said it.
I really appreciate the variety of charitable activities that the Hizmet movement is involved in.
Hizmet hareketinin birçok farklı insani yardım faaliyetlerinde aktif olmasını ciddi anlamda takdir ediyorum.
For example, Kimse Yok Mu, the charitable foundation in Turkey that we visited during our recent trip there.
Bunun bir örneğini Türkiye gezimiz esnasında ziyaret ettiğimiz yardım kuruluşu Kimse Yok Mu'da görebiliriz.
And Kimse Yok Mu translates as, is anybody there?
Kimse Yok Mu adı üzerinde anlam olarak bize yardım edecek kimse yok mu çağrısını taşımaktadır.
And that's really the first question that occurs to people during a time of crisis and chaos in their lives because of some natural disaster or conflict in the region.
Gerçekten de bölgedeki bir çatışma ya da doğal afet sebebiyle yaşadıkları kriz ya da felaket anında insanların aklına gelebilecek ilk şey budur.
They need help, and they want to know if somebody is there that is going to help them.
İnsanların yardıma ihtiyaçları var ve onlara bu yardımı sağlayacak birileri olup olmadığını merak ediyorlar.
So I think this is very important, and it's a way that we put our faith to work, whether we are Catholic or Jewish or Muslim, that these are the values that our faith teaches us to care for people who are vulnerable and to help them and to serve them.
Bence bu çok önemli bir kavramdır ve inancımızı uygulamaya koymanın bir yoludur. İster Katolik, ister Musevi, ister Müslüman olalım, savunmasız ve düşkün olan insanlara yardım eli uzatmak, onların bakımını üstlenmek, onlara hizmet etmek inancımızın bize öğretmiş olduğu değerlerdir.
And these charitable foundations and efforts on the part of the Hizmet movement do exactly that.
Çeşitli insani yardım kurumlarının ve hizmet hareketinin de söz konusu gayretleri aynen bu yöndedir.
So there are people in need all over the world, and those of us who make it a point to know what's going on in the world and to try to think more globally are very much aware of the many ways in which people are suffering in the world today, not just in Syria and Iraq and Afghanistan and Ukraine, but in Africa now with the Ebola epidemic and just the tremendous numbers of people living in poverty in Asia, for example, and also the hardships that people throughout Africa continue to face in terms of accessing clean water and nutrition.
Dünya çapında ihtiyaç sahibi olan insanlar var. İçimizde bazı kimseler var ki dünyada olup bitenlerden haberdar olmayı, daha küresel bir şekilde düşünmeyi önemsiyorlar ve günümüz insanının çekmiş olduğu türlü sıkıntıların da farkındalar. Örneğin yalnızca Suriye ya da Irak, Afganistan ya da Ukrayna değil. Aynı zamanda Afrika'da yaşanan Ebola salgını var. Asya'da yoksulluk içinde yaşayan devasa sayılarda insanlar var. Temiz su ve besin bulma noktasında Afrika'daki insanların yıllardır çektiği ve çekmeye devam ettiği sıkıntılar var.
I think it's very unfortunate to hear that Kimse Yok Mu will no longer be able to distribute aid in Turkey because of the actions of the government recently.
İktidarın son zamanlardaki bir takım müdahaleleri yüzünden Kimse Yok mu'nun Türkiye içinde yardım dağıtamayacak olması ne kadar talihsiz ve acı bir durum.
I think that humanitarian aid must always be apolitical.
İnsani yardım gibi faaliyetler her daim siyaset dışı tutulması gereken konulardır aslında.
And people in need are not, should not be labeled as, Democrats or Republicans or Muslims or Jews or Christians or atheists or Syrians.
İhtiyaç sahibi olan insanların demokrat, cumhuriyetçi, Müslüman, Musevi, Hristiyan, ateist, Suriyeli ve bunun gibi etiketlerle anılması doğru bir şey değildir.
They are just people in need who are suffering.
Onlar sadece ve sadece bir takım zorluklarla mücadele eden ve ihtiyaç sahibi olan kimselerdir.
And as a moral obligation, we are obligated to help them, and we can do that often most effectively through organizations like Kimse Yok Mu.
Ve bizim de onlara yardım etme noktasında ahlaki bir sorumluluğumuz vardır. Ve bunu da çoğu zaman en verimli şekilde Kimse Yok mu gibi kurumlar aracılığıyla yapabiliriz.
So I think it's a terrible blow to the goodwill that Kimse Yok Mu promotes to have this government edict come out that they can no longer distribute aid in Turkey.
Dolayısıyla hükümetin bu şekilde onlar artık Türkiye içinde yardım dağıtamayacaklar şeklinde bir hüküm vermesinin Kimse Yok mu'nun teşvik etmiş olduğu hüsnü niyete müthiş bir darbe olduğunu düşünüyorum.
Has the need stopped? No. And why would you appoint someone who has no experience to distribute aid and to develop a competing organization when they don't know what they're doing, and there's already a well-established organization like Kimse Yok Mu that's already doing the work effectively?
İhtiyaçlar ihtiyaç olmaktan çıktı mı? Hayır. Sırf rakip bir organizasyon ortaya koymak adına yardım dağıtma konusunda hiçbir tecrübesi olmayan, ne yaptığını çok fazla bilmeyen birilerini bu konuda neden görevlendirirsin ki? Özellikle de bu işi verimli bir şekilde yürüten Kimse Yok mu gibi sağlam bir kurum varken.
I understand there has been some criticism of the Hizmet movement from people who don't
Anladığım kadarıyla Hizmet Hareketi, öğretilerinden belki de hoşlanmayan bazı kesimler tarafından bir takım eleştirilere maruz kalmaktadır.
maybe like its teachings, but I have to say, where is the evidence?
Ama onlara şunu sormak isterim. Eleştirilerinizin delilleri nerede?
I think the movement has worked very hard to be apolitical and not to be involved in partisan politics, but it could be seen as a threat to people in power because it promotes an alternative way of thinking and acting than perhaps the people in power have.
Kanaatimce hareket, siyasetin dışında kalmak, partizan bir siyasetin içine girmemek için büyük çaba göstermiştir. Ancak iktidarı elinde tutan kişiler tarafından bir tehdit olarak algılanması da mümkündür. Çünkü gücü elinde tutan kişilerin sergiledikleri davranış ve düşüncelere alternatif başka yolları teşvik etmektedirler.
So sometimes they say power corrupts and absolute power corrupts absolutely.
Şöyle bir söz vardır: güç yozlaştırır, hatta mutlak güç mutlaka yozlaştırır diye. Gücü elde eden insanlar zamanla mağrurlaşır, egoist ve kendini beğenmiş tavırlar sergilemeye başlar.
If people get empowered and they develop what we call a big head, they become egomaniacs, and they want all the glory and all the spotlight on them, and they can't, they're so insecure, they can't handle anyone else in the country getting any credit for the good work that they were doing.
Şan ve şerefin, sahnenin tamamıyla kendilerine ait olmasını isterler ve aynı zamanda öyle bir güvensizlik içinde olurlar ki yapılan güzel işler için kendilerinden başka birilerinin takdir görmesine dahi tahammül edemezler.
They want it to look as though all the good in the country is coming out of this one person, which we know is not only not true, but impossible for any one person to do everything.
Yaşanan tüm güzelliklerin o tek bir kişi sayesinde gerçekleştiğini sanırlar. Oysa tek bir kişinin her şey yapabilmesi imkansızdır. İşte bu yüzden de mesele büyük önem taşımaktadır.
And that's why it's important. You know, they say it takes a village to raise a child.
Yani ihtiyaç sahibi olanlara yardım etmek için bütün herkesin yardımına ihtiyaç vardır.
It takes a village to help people in need as well. There are many opportunities for the Hizmet movement to be involved in programs that promote the common good in countries around the world and in communities in each of these countries.
Hizmet Hareketi'nin dünya üzerindeki farklı ülkelerde, bu ülkelerdeki çeşitli toplumlarda insanlığın ortak yararı adına faaliyetleri teşvik edebilmesi için birçok fırsatlar mevcuttur.
I'm not, a formal member of the Hizmet movement, but I am a longtime believer in the value and importance of interfaith dialogue and to look at opportunities whenever we can to work together with people of faith.
Hizmet Hareketi'nin resmi bir parçası değilim. Fakat dinler arası diyaloğun önemi ve değerine çok uzun bir süredir inanıyorum. Ve her fırsatta farklı inançlardan insanlarla birlikte çalışmanın yollarını araştırıyorum diyebilirim.
For example, every year on Martin Luther King Day, the Islamic Center of San Diego, together with young people from Jewish communities and First United Methodist in Mission Valley, do a goodwill project to honor Martin Luther King.
Örneğin her yıl Martin Luther King gününde San Diego İslam Merkezi ile farklı Musevi topluluklardan ve Mission Valley'deki First United Methodist Kilisesi'nden gençler bir araya geliyor ve Martin Luther King'i anma ve onore etme adına bir iyi niyet projesi üzerinde birlikte çalışıyorlar.
And that promotes interfaith dialogue among youth, for example. Likewise, in the aftermath of the September 11th, 2001 attacks, a group of us from the Interfaith Coalition for Immigrant Rights were meeting at a church in South Bay, and we were very concerned, first of all, that our country might be going to war because of these attacks.
Bu çalışma gençler arasındaki diyaloğu teşvik etmiş oluyor. Eylül 11'deki saldırılar sonrasında Göçmen Hakları Dinler Arası Koalisyonu'nda bir grup arkadaşla birlikte South Bay'de bir kilisede bir araya gelmiştik. Hepimizin içinde bir endişe vardı. Birincisi bu saldırıdan dolayı ülkemizin savaşa sürüklenebileceğinden endişeleniyorduk.
And secondly, those of us who knew Muslims were very concerned about the well-being of Muslims in San Diego because of the obvious antipathy and concern that was
İkincisi de çevresinde Müslüman tanıdıkları olanlarımız medyada çok aşikar bir şekilde lanse edilen antipati ve korkulardan dolayı San Diego'da yaşayan bu Müslümanların iyiliği adına endişeleniyorduk.
being seen in the media, especially about who are these Muslim people and why did they attack these buildings and what do they believe?
Bu Müslümanlar kimdi, neden bu binalara saldırmışlardı, tam olarak neye inanıyorlardı ve bir de bunu Allah adına, Tanrı adına mı yapmışlardı şeklinde endişeler yayılıyordu insanlar arasında.
And they did this in the name of Allah, and they did this in the name of God. So I remembered that I knew two Muslim leaders here, and I knew that they were peace-loving men.
Bu bölgede yaşayan tanıdık iki imam geldi aklıma. Biliyordum ki onlar çok barışçıl insanlardı.
And I began to think, I wonder how they must be feeling now.
Acaba şu an neler hissediyorlardır diye düşünmeden edemedim.
how ashamed and humiliated and just sick at heart they must feel about these terrorist attacks.
Bu saldırılar karşısında kim bilir ne kadar çok utanmışlardır, ne kadar çok mahcup olmuşlardır diye düşündüm. Ve bulunduğumuz grupla birlikte bu korkunç olumsuzluğun karşısında olumlu bir şeyler yapmaya karar verdik.
So we all decided, let's do something positive in the face of this awful tragedy, and let's help the Muslim community become better known in the community than it has been.
Yaşadığımız toplum içerisindeki Müslüman toplumunun daha iyi tanıtılabilmesi için bir şeyler yapmak istedik. Zira San Diego'daki Müslüman toplumu o güne kadar daha çok kendi içine kapanık bir şekilde yaşamıştı sanki.
Because up until that point in San Diego, it seemed that the Muslim community kept pretty much to itself.
Dinler Arası Konsey'in bir parçası olduğum için benim kişisel olarak tanıdığım birkaç Müslüman vardı.
Most of us, I knew some Muslims because I was on the Interreligious Council, but many people didn't know any Muslims.
Ama birçok insanın da tanıdığı tek bir Müslüman dahi yoktu.
So we contacted a couple of imams, and we met with them, and we told them that we would like to organize a series of workshops called Meet Your Muslim Neighbors, because we felt there were many positive aspects of Islam, but that these were being neglected in light of the terrorist attacks.
İşte bu niyetle birkaç imamla irtibata geçtik. Onlarla bir araya geldik ve Müslüman komşunu tanı şeklinde bir seminer dizisi başlatmak istediğimizden bahsettik. Çünkü İslamiyet'in birçok olumlu yanları olmasına rağmen bunların yaşanan terör saldırılarının çok gölgesinde kaldığına inanıyorduk. Bu seminerleri 11 Eylül saldırılarını takip eden o yıl boyunca San Diego bölgesinde düzenledik.
So we organized these workshops around San Diego region during the year after 9/11.
Her dinden örneğin bir papaz, bir rahip, Musevi toplumundan bir temsilci, Müslümanlardan da bir temsilci konuşmacı olarak katıldı.
And we had like a representative from like a priest and a minister and someone from the Jewish community, and then a representative from the Islam community, the Muslim community.
Müslümanlar İslamiyet'in 5 şartı üzerine nelere inandıkları ve nelere inanmadıkları üzerinde bir sunum yaptılar.
And the Muslims presented a PowerPoint about the 5 pillars of Islam and what they believe and also what they don't believe.
Katılımcıların sorularına cevap verdiler. Panele katılan her bir temsilci de kendi inancıyla İslamiyet arasındaki benzerlik ve farklardan bahsetti.
And then we invited questions from the audience, and the other members of the panel also talked about the commonalities that we share and then the differences that we have.
Yaşadığımız toplumdaki Müslümanların kim olduklarını anlatma noktasında bunun oldukça etkili bir yöntem olduğunu gördük.
So this proved to be a very effective strategy to help educate people about who the Muslim people are in our community, that there's 80,000 or more Muslims in San Diego region.
San Diego bölgesinde yaşayan 80 bin civarında Müslüman olduğunun farkında değildi bence insanlar. Ve bu Müslümanların bazıları öğretmen, bazıları doktor, kimisi de başka meslek sahibi.
I don't think people knew that. And they are teachers and doctors and in professions.
Kimileri de vardı ki Qualcomm'da çalışan.
They work at Qualcomm, they work,
Onları mağazalarımızda satış yaparken görüyoruz. Bizimle aynı hayaller ve ideallere sahipler ve onlarla birçok ortak değeri paylaşmaktayız.
we see them in our stores working in retail, and they have the same dreams and visions that we have and share many of the same values.
Ve bu değerlerin içinde şiddet, nefret ve hoşgörüsüzlük gibi şeylere kesinlikle yerimiz yok.
And those values do not include violence and hatred.
Bence Kimse Yok Mu'nun en belirgin özelliği sadece para toplayan bir kurum oluşundan ziyade parayı dağıtış şeklidir.
I think the lack of TV is not just alone the money that's raised, it's the method with which it's distributed.
Benim anladığım hangi ülke olursa olsun gönderilen yardımlar muhtaçlara bizzat Türk vatandaşlarının, hizmet mensuplarının, hizmet felsefesini hayata geçirmiş insanların eliyle ulaştırılıyor.
And my understanding is that any country that they provide aid to is Turkish citizens, Hizmet.
Better the world, and regardless of who the people are, if they're in need of help, we have to help them.
Hizmetin de bu konudaki gayretlerinin dünyayı ancak daha iyi bir yer haline getireceğine canı gönülden inanıyoruz. Kim olursa olsun, herhangi bir kimsenin bir yardıma ihtiyacı varsa bizler de onlara yardım etmekle mükellefiz.
And Hizmet is an important part of doing that. As far as the Hizmet attitude of helping people
Hizmet de bunu gerçekleştirmede önemli bir rol üstlenmiş durumdadır.
wherever they are, whoever they are.